Hadi abla yetiş.
Tamam Nisa, geliyorum, arkandayım.
Seni bekliyorum abla.
Ne yapayım, elimde değil, hızlı hareket ediyorum.
Abla bu ses ne?
Nisa koridordan geliyor.
Merak ettim, bakacağım.
Ne oluyor ya?
Abla.
Nisa ne oldu?
Yok artık. Squid Game bebeği.
Squid Game bebeği mi?
Anam. Abla Squid Game bebeği geldi.
Eyvah.
Abla ne yapacağız?
Nisa kapıyı ört.
Tamam.
Tabletim nerede? Heh.
Tabletim.
Nisa oyunu kapat.
Kapatmaya çalışıyorum.
Kapanmıyor bu.
Abla oyun donmuş, kapanmıyor.
Nisa geldi.
Geldi mi?
Ana kapıyı açıyor.
Ama o içeri geliyor.
Nisa ne istiyor bu ya?
Ne bileyim ben ya, ne güzel tablet oynuyorduk.
Aha Nisa kapı açıldı.
İçeri mi girecek bu?
Nisa herhalde içeri girecek.
Aa, kapı açıldı.
Kapı açıldı, kimse yok.
He, kapının önündeki. Kim o ya?
Ne bileyim ben, kimse görünmüyor.
Aa, kapının arkasında biri var.
Kim o Nisa, görebiliyor musun?
Şimdi göreceğim kim olduğunu.
Nisa kim o?
Ne oluyor ya? Yok artık.
Nisa bunlar ne?
Bir sürü sürpriz yumurta.
Bunları niye attı?
Sürpriz yumurta.
Hayır Nisa alma.
4 tane.
Nisa hayır.
Ben birini yiyeceğim.
Hayır Nisa yeme.
Ya ne olacak ki ya?
Aa açıyor ya.
Niye bu açılmıyor?
Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu.
Hah, açıldı.
Squid Game'in olduğu yerden geldi ya.
Bir şey olmaz ya.
Açtı ya. Nisa sakın yeme.
Aa, fondü çıktı. Şimdi çikolata yiyeyim.
Eyvah yiyecek.
Yiyeceğim yiyeceğim abla ya.
Yedi ya.
Çok güzel. He? Bana bir şey oluyor.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ben sana yeme demedim mi Nisa?
Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana?
Nisa Squid Game bebeği oldun.
Ne oldu ya bana?
Ne yapıyorsun Nisa, yerinde duramıyorsun.
Abla şekeri yiyince böyle oldum.
Ben sana yeme demedim mi?
Abla beni geri düzelt.
Nasıl düzelteceğiz seni?
Nasıl düzeleceğim?
Nisa dur, düzelteceğim seni. Aa, burada bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba.
Abla ne buldun?
Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre.
Abla ne şifresi?
2, 6, 5, 8. Nisa AVM'ye gitmemiz lazım.
Abla AVM'de ne yapacağız?
Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım.
Abla gidelim o zaman, beni eski halime çevir.
Tamam Nisa, arabayla götüreceğim seni, gel.
Tamam. Beni de beklesene ya.
Hadi Nisa gel, beni takip et.
Tamam. Bekle geliyorum.
Nisa sen beni burada bekle, ben birazdan geleceğim.
Tamam abla. İnşallah çabuk gelir ya.
Geliyorum Nisa. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtaların oraya gideyim.
Burada şeker yok. Bunların hepsi çay. Bunlar ben istemiyorum. Şu tarafa gideyim en iyisi.
Burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya?
Of ya, gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır, ben hiç göre değil. Aa, orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır, bu da tek gitmez. Başka bir şey yok ki.
Burada da içecekler var. Nerede ki bu sürpriz yumurta ya?
Aa, cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa, ablam bulurum belki.
Burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya?
Aa, bakalım burada ne varmış. Aa, çikolatalar var. Yok ya, ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa, şurada bir çocuk var, belki benimle oynar.
Aa, burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunların. Sürpriz yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil.
Aa, burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada.
Sürpriz yumurta bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. <gasps> Sürpriz yumurta.
Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım.
Nisa, sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum.
Abla burada mısın? Ben buradayım, seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede. Aa, ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya.
Nisa, Nisa, sürpriz yumurtayı buldum bak.
Ver abla, yiyecek mi bunu?
Evet diyorsun, şifreyi söylüyorsun.
Yedim abla.
Şimdi bu şifreyi söyle.
2, 6, 5, 8. Of be, düzeldim.
Ah be Nisa.
Abla gelmişken hadi biraz alışveriş yapalım.
Evet hadi.
Abla beni nasıl kurtardın ya, harikaydın.
Bekle dediğim yerde neden beklemedin?
Abla bir sürü çocuk geldi ya, kaçtım. Aa, abla bana bunu al, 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 bunu al.
Ya keşke dönüştürmeseydim.
Abla ne varcık bu kadarcık şeyden? Bunu da al. Bunu da al. Yeter mi?
Hı? Aa Nisa, hapishaneden hırsız kaçmış. Bana bildirim geldi.
Abla benim de tabletimin alarmı çalıyor. Aa, ekranımda hırsız resmi var. Yoksa evimize mi girecek?
Bilmiyorum Nisa. Aa benim de ekranımda çıktı. Aa annem de evde yok. Elektrikler kesildi galiba. Kim yaptı bunu? Hırsız mı yaptı yoksa? Kesin onun işi.
Aa abla ben korkmaya başladım. Yanına geleyim.
Nisa, annem gelene kadar burada bekleyelim. Hapisten çıkıp inşallah bizim eve gelmez.
Aa, kızlara doğum günü pastası aldım. Çok mutlu olacaklar. Bugün Melisa ile Nisan doğum günü. Hadi eve doğru gidelim yavaş yavaş. Bakalım ne yapacaklar. Eminim çok sevinecekler. Aa, o da ne? Anahtarı ben kapının üstünde mi unutmuşum? Aa, anahtar kapının üzerinde. Ay ben nasıl böyle bir hata yaptım ya? Unutmuşum anahtarı. Neyse inşallah eve birisi girmemiştir.
Kapı açıldı. İnşallah eve yabancı birisi girmemiştir ya. Aa, bu da ne ya? Elektrikler mi kesik? Lambalar neden kapalı? Melisa, Nisa. Ya elektrikler ne zaman gitti ya? Ben giderken vardı. Aa, kızlar korkmuş mudur acaba? Kesin benim kapattığımı düşünecekler. Ay korkmamışlardır inşallah. Ay pastamız da harika. Eminim görünce çok sevinecekler. Aa, bunların hiç sesi çıkmıyor. Melisa, Nisa, sürpriz yapacağım ben size. Neredeler acaba bunlar? Melisa, Nisa. İyi ki doğdun. Aa, ne oluyor? Siz niye saklandınız? Nisa, Nisa bakın. Ben geldim. Size pasta aldım bakın.
Anne ne pastası ya anne. Baksana elektrikler gitmiş zaten. Televizyon da kendi kendine açılmış. Ne pastasından bahsediyorsun?
Anneciğim ben de sizin doğum gününüz diye pasta almak istedim. Ne?
Anne. Anne.
Anne bizim sınıf arkadaşlarımdakiler de söyledi. Bugün herkesin evine gireceklermiş.
Evet.
Herkesin evine girecek miymiş?
Evet, hırsızlar gelecekmiş.
Sizin tabletinizde de mi geldi? Bildirim mi geldi?
Evet.
Ay ben de...
Baksana elektrikler kesildi ama televizyon açık kaldı ve bu açıldı.
Ah. Bakayım bir. Gelin.
Bak burada var.
Ben de korkmaya başladım. Ah, koltuğun arkasına saklanalım. Ya bizim evimize de gelirse?
Evet.
Gelmez inşallah ya.
İnşallah gelmez.
Of, saklanın saklanın saklanın. Of, saklanın. Hadi burada saklanalım, bekleyelim.
Tamam evet.
İnşallah birisi gelmez. Beni de korkuttunuz ya. Ah, bu da ne? Bu sesler geliyor.
Ses geliyor.
Saklanın saklanın saklanın.
Allah be. Allah.
Ben bir bakayım. Ah, bu da ne ya? Kapıda biri mi var? Aa, Melisa, Nisa.
Ne oldu?
Evimize girdi.
Ne?
Sen doğru söylüyormuşsun.
Bakayım.
Ay inşallah. Aa Nisa, sen tabletini almış mıydın yanına?
Hayır.
Melisa sen tabletini aldın mı? Of ya, tabletlerimizi götürecek.
Anne galiba tableti bizi çalıyor.
Ah, tabletimizi çalıyor. Ah, eyvah, polisi de arayamadık ya.
Eyvah.
Of ya, telaşla. Niye polisi aramadık ki biz?
Eyvah.
Aa, tableti koyuyor çocuklar.
Anne tableti görüyor galiba.
Eyvah, ne yapacağız? Polisi de arayamadık. Kimden yardım isteyeceğiz ya? Ah, senin tabletini aldı.
Çantasıyla gelmiş.
Of ya, ne yapacağız?
Almadı benimkini.
Neden polisi aramadık ki biz ya?
Ya anne ne yapacağız şimdi?
Ay evde. Aa, o da ne ya? Hii, benim telefonumu aldı. iPhone telefonumu aldı ya.
Telefon gitti anne.
Ay yeni almıştım ben o telefonu ya.
Anne pastamız da var.
Of pastamız. Of ya, pastamızı almaz inşallah.
Hayır,
Pastası sığmaz ki. Ah Nisa.
Nisa'nın tabletini de aldı.
Eyvah, senin tabletini aldı Nisa. Ay kızlar, ne yapacağız şimdi ya? Siz niye telefonunuzu, tabletinizi yanınıza almadınız ya?
Anne bilmiyorum ki.
Şimdi babanın telefonuna doğru gidiyor. Cüzdanı da oradaydı. Of inanmıyorum ya.
Anne vallahi battık.
Baba nasıl işe gidecek? Tüm gelirimizi almaya başladı. Ay çantasını doldurdu.
Eyvah.
Ne arıyor? Ay, sizin hediye paketlerini buldu. Sizin hediye paketlerini buldu.
Anne.
Kucağına aldı götürüyor.
Anne bu arada büyük olan kimdi?
Ay büyük olan benimdi. Onda benim kürküm vardı, montum vardı. Ay of ya. iPhone telefonumu da aldı. Ne yapacak? Ay pastayı da götürüyor.
Anne pastayı da aldı.
Sizin doğum günü pastanızı götürüyor. Bir de bakıyor ya bu ne diye. Ne yapıyor bu ya? Ay bütün bizim eşyalarımızı götürüyor. Ah o da ne? Lambayı açtı. Ah galiba bizim evde olduğumuzu bilmiyor ya bu.
Galiba.
Gürültü yapıyor baksana. Bizim evde olduğumuzun farkında değil. Ay bir şeyleri götürüyor. Ne çalıyor ya? Aa, ay onun arkasında benim hazine sandığım vardı.
Ne?
Ay içindekileri götürüyor. Of ya, ne yapacağız şimdi? İçindekileri aldı mı? Of ya, neden polis? Hii, altınlarımızı döküyor. Ay altınlarımızı götürdü ya. Tüm birikimimi götürdü.
Anne
İnşallah yatak odasındaki babanın cüzdanını unuttu mu?
Anne babanın cüzdanını unuttu.
Ay bizi görmüyor değil mi bu ya? Ah dolaplarımızı karıştırıyor. Ne alacak oradan? Dolapta bir şey, Allah'tan bir şey saklama. Hii, babanın cüzdanını götürüyor. Babanın cüzdanını götürdü.
Abo. Gitti babanın cüzdanı.
Saklan saklan. Bizi görmesin. Ya bir plan yapmamız lazım çocuklar.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Ay babanın cüzdanını da aldı. Ne hesap vereceğiz biz şimdi babana?
Eyvah.
Baban da işte ya. Of. Cüzdanı da tam evde unutacak zamanı olmuş. Daha ne arıyor ya? Ay o da ne? Hii, ya benim en pahalı biblomu aldı. Altın kaplama biblomu aldı. Of ya. Of ne yapacağım şimdi ya? Ay hala dolaba Telefon dolabımızı buldu. Kulaklık, telefon. Senin akıllı saatin, hepsini buldu.
Gitti.
Tüm kutuları alıyor. Tüm telefonları Almaya başladı ya bu. Çocuklar bir plan yapmamız lazım.
Evet.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Aa anne aklıma fikir geldi.
Bayıltalım mı bunu, ne dersiniz?
Evet.
Ben içeride şey vardı, meyve suyu vardı.
Aa evet, o da olabilir. Öyle yapalım.
Onun içine bayıltma hapı atalım, tamam mı? Onun içince bayılır.
Evet ama bir içecek bulmamız lazım.
Evet al, Allah'tan çocuklar ben oraya içecek koymuştum.
İçine iğrenç şeyler koyalım.
İçine iğrenç şeyler koyalım, bayılsın, tamam mı? Bakalım dışarı çıkmasını bekleyeceğiz.
Sonra da polisi çağırırız anne.
Hala arıyor elinde fenerle, şaşkın ya. Lambaları açtı bir de hala elinde fenerle arıyor.
Anne uyuduktan sonra polisi çağıralım.
Ah çocuklar dışarı çıkıyor. Sonra da polisi arayalım gelsin, değil mi? Ay çıktı. Koşun koşun koşun.
Aa, hadi.
Onu bayıltmamız lazım. Hadi hadi.
Ay, bunu bundan dökelim sonra o da canı çeksin ve bunu içsin ama bunun içinde başka bir şey olsun.
Evet. Evet hadi onu koy anneciğim. Koy koy koy.
Ne koyalım? Dur anne bir şeyler.
Aferin, harikasın. Koy onu güzelce. Oo, acılı acılı içsin. İçine de acı atalım, tamam mı?
Anne.
En acı biberi getirmiş ya.
Ben açayım mı?
Of inanmıyorum.
Birazcık açalım. Ben de açalım.
Bunun içine atalım.
Evet ama çok
Dolduralım dolduralım
Ben kaşık
oldu sanki.
dolduralım dolduralım.
getireyim.
Hadi onu da geri saklayalım.
Yanımıza alalım, yanımıza.
Evet yanımıza alalım. Hadi gelin geri yerimize gidelim. Ay hırsız gelecek şimdi ya. Of saklanalım. İnşallah planımız işe yarar çocuklar. Saklanın saklanın saklanın. Geliyor mu? Şimdi bakacağım. İyice eğilin eğilin görmesin. Of ya. Bakalım içiyor mu içmiyor mu? İnşallah beğenir. Ay rengi de çok güzeldi değil mi?
Evet.
Harika gözüküyordu. Bence bir planımız işe yarayacak. Ah beğendi galiba. Aa ne yapıyor ya? Tadına bakıyor. Sevdi mi? Ne yapıyor acaba? Aa içiyor. İçti. Yaşasın. Çok sevindim. Bakalım bakalım ne yapacak? İçti mi? Ay evet içti. Ne oluyor bu da ya?
Başı dönüyor galiba.
Bir şeyler oluyor galiba. Aa ne yapıyor bu? Bakalım bayıldı mı? Aa ne oluyor buna? Buna bir şeyler oluyor.
Başı dönüyor galiba.
Başı dönüyor galiba. İşe yaradı galiba. Bakalım bayıldı mı? Ne yapıyor bu? Aa ne oluyor ya? Ne yapıyor bu? Aa işe yaradı çocuklar. Bayıldı.
Bayıldı mı?
Hadi koşun. Çıkalım buradan. Çıkalım buradan.
Polisi arayalım.
Polis arayalım hemen. Hemen telefonumuzu falan alalım. Ay, uyuttuk onu çocuklar.
Uyudu.
Yaşasın. Hadi malzemelerimizi alalım. Malzemelerimizi alalım uyandırmadan. Ay, tüm eşyalarını bunun içine doldurmuş.
Anne baksana bir de bunu getirmiş el feneri.
Bakayım. El feneri getirmiş ya. Şu yaramaz hırsıza bakın. Yüzü de hiç gözükmüyor ya. Kim bu ya? Bence ne yapalım biliyor musun? Hemen dışarı çıkalım. Sonra polisi arayalım, tamam mı?
Evet. Telefon ver.
Kurtaralım.
Telefon.
Telefonu çal, çantanı al. Biz hemen buradan dışarı çıkalım. Eve kilitleyelim, tamam mı onu? Sonra da polisler gelsin.
Tamam Nisa gel.
Onu götürsün.
Ablam alsın.
Onu alsın götürsün buradan. Bakın nasıl uyuyor ya.
Evet.
Ay çocuklar iyi plan bulduk değil mi? Nasıl uyuttuk onu ama.
Hadi gidelim.
Koşun koşun koşun. Hadi dışarı doğru çıkalım. Kapıyı da üstüne kilitleyelim. Polisler gelene kadar o içeride dursun.
Da gidemesin.
Dışarıda çıkamasın, tamam mı? Ay anahtar. Bir daha da anahtarı böyle dışarıda bırakmayayım çocuklar. Hadi hemen üstüne kilitleyelim. Gidelim buradan. Polislere de biz hırsızı yakaladık siz gelin deriz, tamam mı? Hadi kilitleyelim üstüne, kapıyı açamasın.